Başarıya odaklanmak. Kadın erkek çalışmaya odaklanmak yeterli değildir. Aynı zamanda İslami kurallar çerçevesinde başarıya da odaklanmamız gerekir. Kur'an-ı Kerim müminlere başarıdan bahsetmekte ve bunu tavsiye etmektedir. Dünya ve ahiret işlerinde başarılı olacak, dolayısıyla kurtuluşa ereceklerin sahip olmaları gereken özellikleri açıklayarak bizlere hedef göstermektedir. Bu çerçevede Kur'an'da 40 yerde felah, 29 yerde fevz kavramlarının yer aldığını görüyoruz. Felah, Arapça bir kelime olup kurtulmak, istediğini elde etmek, zafere ulaşmak, çalışmalarında başarı elde etmek anlamlarını ifade eder. Fevz, bu kelime de kurtulmak, başarmak anlamlarına gelir. Bu kavramın Kur'an'da çok tekrarlanması Müslümanların başarılı olmalarını teşvik içindir. Müslüman, başarılı olan insandır. Gerek dünya gerekse ahiretle ilgili işlerde Müslümanlar olarak mutlaka başarılı olmak zorundayız. Bu vesileyle başarıdan bahseden Kur'an-ı Kerim ayetlerinden bazılarını aşağıda kaydetmekte yarar vardır. Ey insanlar! Rıbayı kat kat yemeyin. Allah'tan sakının ki başarıya, kurtuluşa eresiniz. Rabbinize ibadet edin ve hayır yapın ki kurtulasınız, başarasınız. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse büyük bir başarı elde etmiştir. Bir işi bitirip boş kaldığında hemen başka bir işe koyun. Bu ve benzeri ayetlerde Kur'an Müslümanları kurtuluşa, başarılı olmaya teşvik ediyor. İmanlı olup yararlı işler yapan bir kişi eğer dünya hayatında başarılı olursa ahirette de bu başarısını devam ettirir, Allah onu kurtarır. Tersine dünya hayatında başarılı olmayıp ezilen insan ahiret hayatını da imar edemez. Dolayısıyla kurtuluşu yakalayamaz, tam başarıya ulaşamaz. Dünyadaki başarılar geçici, ahiretteki başarılar ise kalıcıdır. Dünyada başarısız, beceriksiz olan bir Müslümanın ahiret hayatı da başarısız olur. Nitekim Ulu Allah bir ayette şöyle buyuruyor. Kim bu dünyada kör olursa ahirette de onu kör olarak dirilteceğiz. Nitekim Kur'an şairimiz merhum Mehmet Akif Ersoy da bu konuyu sadeleştirmiş şekliyle şöyle dile getirmiştir. Nihayet neyse ulaştığın şey bu fani ömürden, onun bir aynıdır mutlak nasibin ömrü saniden. Hatadır ahiretten beklemek dünyada her hayrı, öbür dünya bu dünyadan değil hem hiç değil ayrı. Daha önceki bahislerden de değinildiği üzere bütün peygamberler bizler için birer başarı simgesi, çalışma önderi ve rehber durumundadırlar. Ulu Allah peygamberlerini mutlak başarıya ulaştırmıştır. Peygamberlerin başarı metotlarını ise bize Kur'an hikaye etmiştir. Bizim peygamberimiz diğer peygamberlerin bu başarılarını da dikkate alarak Allah'tan aldığı direktifler doğrultusunda hayatının her safhasında ve her alanında önemli birçok konuda daima başarılar sergilemiştir.
Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem düşmanlığı yıkarak onun yerine dostluğu ikame etmiş ve bir sevgi medeniyeti getirmiştir. Özellikle hem dünya hem de ahiret işlerini tam bir başarı ile yürütmüştür. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin başlayıp da başaramadığı bir iş yoktur. Onun mümin arkadaşları da Kur'an'dan ve kendisinden aldıkları ilkeler doğrultusunda çok büyük başarılar sergilemişlerdir. Her Müslüman çağımızda ve ileriki çağlarda kendisini mutlaka başarmaya göre ayarlamalı, başarabileceği işlere girişmeli ve giriştiği işleri mutlaka başarmalıdır. Yüce Allah başarılı kullarını sever, İnsanlar da başarılı kimseleri severler. Başarısızlık mutlaka eksikliktir. Müslüman kişi imkanları ölçüsünde daha az eksik iş yapmalı yahut kusursuz işler yapmada başarılı olmasını bir kulluk görevi olarak görmelidir. Ulu Allah her an bir iştedir, faaldir. Kullar da Allah'ın yolundan giderek faal ve başarılı olmalıdırlar. Başarılı insanlar topluma yararlı olan kimselerdir. Bir kimsenin iş hayatındaki başarısı sadece kendisinin değil toplumun da başarısıdır. Başarılı insanlar örnek alınmalı, takdir ve tebrik edilmeli, ödüllendirilmelidirler. Başarılı insanlar eğer teşvik edilebilirse bu ülkede başarılar katlanarak yayılır. Müslümanların ekonomik ve teknolojik yönden güçlü olmaları öncelikle Müslümanlara yarar sağlar. Müslüman olmayanlara da çok yararı dokunur. Kur'an Müslümanlara zarar vermeyen, onlara karşı gizli ve açık savaş açmayanlara iyilikte bulunmayı yasaklamaz. O halde birimizin başarısı hepimizin başarısı, birimizin başarısızlığı hepimizin başarısızlığı olmalıdır. Başlamaya karar verdiğimiz işlerde parolamız şu olmalıdır: Ya başaracaksın ya başaracaksın. Ulu Allah mümin kardeşlerimize bütün teşebbüslerinde sonsuz başarılar ihsan buyursun. Amin.